Adam biri sağa kaçtı. Sağda da adamlar var. Hadi ben adamları koru şey yapıyorum, tutuyorum. Sen iyice lootunu yap. Ben lootsuz da yaparım. Hadi abi. Merak etme, adamlar bende. Adam sağ köşede. Fatih bekle. Fatih bomba varsa bana versene, bomba var. Bomba ver bana, bomba bomba. Sağ, sağda biri, biri de solda. Biri sağda biri solda. Sağ, soldaki sen de sağdaki bende bak. Diğeri biri. Hemen şurada bak biri. Oradaki sen de sağdaki bende, tamam mı? Bomba attım oraya. Çat, öyle korkarlar belki. Gösterme, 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 gösterme. Gösterme. Soldaki gösteriyor bak, soldaki gösteriyor. Bas abi, bas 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 abi bas. Önden bas, önden bas, önden bas, önden bas. Pompanın önünden bas, bas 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 bas. Bas abi bas. Ses var sağda solda.
dört x lazım mı? Fatih konuşsana. Sesin gelmiyor ha bana. Fatih. Sesin gelmiyor sesin. Kim çekti? Ha o şu evde ya.
Marked a location. Marked a location.
Aynen aynen o evde. Ben de alıyorum amına koyayım. Aynen aynen o solda o. Gel. M dört var burada. M dört vardı onda. Al. Kask iki var burada.
Watch out! Watch out!
Aşağı kattaydı. Ben şu karşı lootlamaya gidiyorum ya. Sen şu soldan girsene. Soldan gir soldan.
Watch out! Watch out!
Soldan gir. Aynı yerden lootlamayak. Olmaz korkma. M dört var bir daha. Kar doksan sekiz var. Kullanmayacağım eğer. Aynen öyle. dört x var bir tane daha şurada. Zaten var şurada, var var. Al. Kullanabilirsen al ama. Seviye çanta var.
Watch out! Watch out!
Seviye çanta var. Benim lootum tamam amına koyayım ya. Senin kask şey durumun ne? Kask yelek durumun. Kask yelek durumun M yirmi dört varmış la. Alayım mı la? M yirmi dört alayım mı? Al amına. Burada karşıda. Burada var ya da. Ben görürüm anca onları gel.
Sağdakiler bot değil ama sol şeydekiler bot.
Watch out! Watch out!
Şuradakiler gerçek adam. Ya sen geç. Yok yok. Ha. Ha şurada bak adam şurada bak.
Watch out! Watch out!
Duvar dibi. Nerede adam?
Marked a location.
Yok almadım onu almadım almadım. Botu, botu vurdum ben. Fazla açılma.
Marked a location.
Adam nerede abi? Adam şuraya gördüm. Ağaç şu ağaç şu ağaç.
Watch out!
Bak bir ağaç bir de arkada kayada.
Marked a location.
Bak şu ağaçta bir de şu kayada.
Watch out!
Bak şu ağaç şu ağaç.
Watch out!
Sen sağa doğru şey yaparsan. Bak bir de ne yapıyorsun sen ya? Amanım sende M yirmi dört var. Sen baksana adama. Ben de bakıyorum ama bak, bak ben tek bir yere göster. Bayıldı beni, bayıldı beni. Ağaçtaki bayıldı beni, ağaçtaki bayıldı. Diğer baygını gel. Gel beni kaldır, gel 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 beni kaldır gel. Tam baygına koşuyor. Gel beni kaldır gel. Gelsene. Onun da baygını var gel gel. Bakıyor bakıyor bakıyor. Baygına bakıyor. Fatih. Adam bakıyor bak. Gel o. Çabuk hemen alman lazım. Çabuk hemen alman lazım. Çabuk hemen. Hemen orayı da bombala tamam mı direkt? Bomban var mı? Bom. Ben de. Aa bak diğeri de var. Ya koşuyor. Vur şunu vur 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 vur. Arkaya geçiyorum. Hangi ağaç? Arkaya geçiyor. Neredeki baygın?
Marked a location.
Tamam. Bomba geldi. Açtı. Tamam yatsın elleme. Bombalayacağım ben şimdi birazdan onu.
Marked a location.
Oğlum yakında yakındakini öldürmediysen ya.
Watch out!